İsmim Emirhan, yirmi bir yaşındayım. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencisiyim. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkilerini okuyorum. dördüncü sınıfım. Ben bu yıl okulu dondurdum. Son sınıftım normalde. Yurt dışı eğitimi almak istediğim için okulu dondurma kararı aldım. Bu süreçte bana yardım eden <laughs> Rukiye Hanım'a çok teşekkür ederim. Yurt dışına şöyle, ben liseden beri yurt dışı isteyen biriyim. Çünkü İngilizce olsun, başka diller olsun düşkün biriyim. Dilleri seven bir insanım. E bir de artık İngilizce olsun, birkaç dilde dahil olmak üzere evrensel dil, yani iş hayatında, okul hayatında ya da günlük hayatta bile İngilizce kullanıyoruz ister istemez. E bu yüzden ben de kendimi geliştirmek istediğim için e, dil okulu tercih ettim. Bu liseden beri benim bir isteğimdi. Üniversitede gerçekleştirebildim ailem sayesinde. E P Dubai'ye ben kaydoldum, onaylandı vizem. E P Dubai'de eğitim alacağım altı aylık. Dubai'de çalışma iznim de olduğu için, yani diğer birkaç ülkede bu hakkım olmadığı için de ben çalışmak da istiyorum, dile katkım olsun diye. O yüzden ben Dubai'yi tercih ettim. Birçok hakkımız var, yani çalışma, yaşama, oturma. Bu haklardan da yararlanmak istedim. Planlı programlı gelmeniz daima daha iyi. Ben biraz böyle aceleye getirdim, biraz savsakladım, bir şeyler oldu ama planlı programlı ve erken hareket etmeniz sizin için daha mantıklı. Teşekkür ederim. Bilim Evi'ne bana çok yardımcı oldular. Bu süreçte yanımda olduğunuz için teşekkür ederim.